Nihat Ozdemir. Nihat Ozdemir 5 Nisan 1950 tarihinde aslen Bitlisli olan bir ailenin çocuğu olarak Diyarbakır'da doğmuştur. İlkokul, ortaokul ve liseyi Diyarbakır'da okudu. 1967 yılında Ankara'ya gelerek üniversiteye başladı. Gazi Üniversitesi Mühendislik Mimarlık Akademisi'nden makine yüksek mühendisi olarak mezun oldu. Mezun olduktan sonra da aynı okuldan arkadaşı Sezai Bacaksız ile beraber asistan olarak aynı okulda çalışmaya başladılar. Sonra da birlikte 1973 ve 75 yıllarında Ege Üniversitesi'ne gidip birlikte endüstri bölümünde master yapıp asistanlığa devam etti. O yıllarda birlikte Limak Holding'in temelini kurmuşlardı. Nihat Ozdemir Limak Holding'in Sezai Bacaksız ile kurucu ortağıdır. 1976 yılında Limak İnşaat Sanayi ve Ticareti kurmuş, Türkiye'nin önde gelen resmi ve özel kuruluşlarının baraj, sulama tesisleri, boru hatları, arıtma tesisleri, yollar ve anahtar teslimi fabrika işlerini zamanından önce üstün kaliteyle tamamlamış ve artan bir yoğunluk yeni işlerin yapımını üstlenmiştir. Limak'ın faaliyet alanını sadece inşaat taahhüdüyle sınırlamamış, yetişmiş insan gücünü enerji, turizm, çimento ve gıda sektörlerine de taşımıştır. 90'lı yıllarda Ankara Sanayi Odası Meclis Başkanlığı görevinde bulundu. 95-96 yıllarında Ali Şen ile birlikte Fenerbahçe yönetimine girdi. 2000 yılından itibaren de Aziz Yıldırım ile birlikte çalışmaya başladı. Limak Şirketler Grubu 95'te turizm, 97'de enerji, 2000'de çimento sektörlerine girdi. 2008 yılında havaalanı işletme sektörüne adım attı. Aynı yıl Limkon konsantre meyve suyu tesislerini açarak gıda sektöründe yeni bir başlangıç yaptı. Bulunduğu sektörlerde sürdürülebilir büyüme stratejisiyle ön sıralarda yer almayı hedefledi. Enerji üretiminin yanına 2010 yılında enerji dağıtımı ve enerji ticareti alanlarına ekledi. 2011 yılında devir aldığı İskenderun Limanı ile liman işletmeciliği sektörüne girdi. Halen Limak Holding'in yönetim kurulu başkanıdır. Türkiye Müteahhitler Birliği'nin başkanlığını da yapmış olan Nihat Ozdemir, İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'nın hissedarıdır. Nihat Ozdemir, Gülsen Özdemir ile evlidir. Batuhan Özdemir adında oğlu ve Ebru Özdemir adında kızı vardır. Nihat Ozdemir, Forbes dergisinin 2022'de hazırladığı en zengin 100 Türk listesinde 1.9 milyar dolarlık servetiyle 7. sırada yer almaktadır. Evet, bugün size Nihat Özdemir'in kısa bir hayat hikayesini anlattım. Beğendiyseniz beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.